Ülkemizin dört bir yanında faaliyet gösteren beş yüz elli dokuz Gençlik Merkezi ve kırk üç Gençlik Kampı milyonlarca gencimizin buluşma noktası haline gelmiştir.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu AK Parti Samsun Milletvekili Mehmet Muş Başkanlığı'nda Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın iki bin yirmi altı bütçesini görüşmek için toplandı. Komisyon Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak'ın sunumuyla başladı. Türkiye'de faaliyet gösteren beş yüz elli dokuz Gençlik Merkezi ve kırk üç Gençlik Kampı'nın milyonlarca gencin buluşma noktası haline geldiğini dile getiren Bakan Bak, gençlerimiz burada bilimden sanata, spordan teknolojiye uzanan geniş bir yelpazede kendilerini geliştirme fırsatı bulmakta. Tüm imkanlardan ücretsiz olarak yararlanmaktadır. iki bin iki yılında yalnızca dokuz gençlik merkezi ve beş kamp bulunmaktaydı. Gençlik merkezlerimizde uzman eğitmenler eşliğinde eğitimler, atölyeler, gönüllülük ve teknoloji çalışmaları yürütülmektedir dedi.
Gençlerimiz burada bilimden sanata, spordan teknolojiye uzanan geniş bir yelpazede kendilerini geliştirme fırsatı bulmakta, tüm imkanlardan ücretsiz olarak yararlanmaktadır. iki bin iki yılında yalnızca dokuz gençlik merkezi ve beş kamp bulunmaktaydı. Gençlik merkezlerimizde uzman eğitmenler eşliğinde eğitimler, atölyeler, gönüllülük ve teknoloji çalışmaları yürütülmektedir. Faaliyetlerimize daha çok gencimizin erişmesini sağlamak amacıyla üniversiteler, mahalleler, yurtlar ve okullarda hayata geçirdiğimiz genç ofislerimizin sayısı da üç yüz yetmiş sekize ulaşmıştır.
UNİDES kapsamında beş dönem boyunca üç bin on yedi yerel, bin dört yüz yirmi yedi ulusal olmak üzere tam dört bin dört yüz kırk dört projeye üç yüz otuz sekiz milyon iki yüz altmış bin T L destek sağlandığını ifade eden Bak, bu yıl Çanakkale Zaferi'nin yüz onuncu yılı vesilesiyle yüz on bin gençle Bir Destandır Çanakkale projesi kapsamında gençlerimizi Çanakkale'ye götürdük. Ayrıca gençlerimizle birlikte milli gururumuz T C G Anadolu ile Çanakkale'den İstanbul'a uzanan tarihi bir yolculuk gerçekleştirdik dedi.
UNİDES kapsamında beş dönem boyunca üç bin on yedi yerel, bin dört yüz yirmi yedi ulusal olmak üzere tam dört bin dört yüz kırk dört projeye üç yüz otuz sekiz milyon iki yüz altmış bin T L destek sağladık. Bu yıl Çanakkale Zaferi'nin yüz onuncu yılı vesilesiyle yüz on bin gençle Bir Destandır Çanakkale projesi kapsamında gençlerimizi Çanakkale'ye götürdük. Ayrıca gençlerimizle birlikte milli gururumuz T C G Anadolu ile Çanakkale'den İstanbul'a uzanan tarihi bir yolculuk gerçekleştirdik.
Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak gençleri zararlı alışkanlıklardan korunması ve sağlıklı yaşam alışkanlıklarının güçlendirilmesi için var güçleriyle çalıştıklarını söyleyen Bakan Bak, burada bir hususun altını özellikle çizmek istiyorum. Bağımlılıkla mücadele bakanlığımızın en temel önceliklerinden biridir ve hayata geçirdiğimiz tüm çalışmalarının temelini oluşturmaktadır. Bakanlığımızdaki kültür, sanat, bilim, teknoloji ve spor faaliyetlerinin her biri ve bunları gerçekleştirmek için harcadığımız her bütçe kalemi gençlerimizi bağımlılıktan koruma, onlara sağlıklı yaşam alışkanlıkları kazandırmak amacı taşımaktadır dedi.
Yine Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak gençlerimizin zararlı alışkanlıklardan korunması ve sağlıklı yaşam alışkanlıklarının güçlendirilmesi için var gücümüzle çalışıyoruz. Burada bir hususun altını özellikle çizmek istiyorum. Bağımlılıkla mücadele bakanlığımızın en temel önceliklerinden biridir.
Hayata geçirdiğimiz tüm çalışmaların temelini oluşturmaktadır. Bakanlığımızdaki kültür, sanat, bilim, teknoloji ve spor faaliyetlerinin her biri ve bunları gerçekleştirmek için harcadığımız her bütçe kalemi gençlerimizi bağımlılıktan koruma, onlara ba- sağlıklı yaşam alışkanlıklarını kazandırmak amacı taşımaktadır. Bilhassa spor, bağımlılıkla mücadelede en güçlü koruyucu, özleyici unsur olarak kabul edilmektedir.
Sayın Sarı, siz Spor Bakanı olunca daha iyisini yapacaksınız.
iki bin iki yılının sonunda yetmiş yedi il ve elli dokuz ilçede toplam yüz doksan yurtta yüz seksen iki bin iki yüz elli sekiz yatak kapasiteyle hizmet verildiğini hatırlatan Bakan Bak, biz bu hizmet kapasitesini bugün itibarıyla seksen bir il, iki yüz yetmiş bir ilçe ve altı adet Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde olmak üzere toplam sekiz yüz seksen yurt ve bir milyon üç bin iki yüz elli dokuz yatak kapasitesine ulaştırdık. Bu tablo sadece sayısal bir başarı değil, aynı zamanda gençliğe verilen önemin, Türkiye'nin yükselen potansiyelinin ve güçlü devlet geleneğimizin en somut göstergelerinden biridir dedi.
iki bin iki yılında yedi yüz yetmiş yedi, yetmiş yedi il ve elli dokuz ilçede toplam yüz doksan yurtta yüz seksen iki bin iki yüz elli sekiz yatak kapasitesiyle hizmet veriliyordu. Biz bu hizmet kapasitesi bugün itibariyle seksen bir il, iki yüz yetmiş bir ilçe ve altı adet K K T'de olmak üzere toplam sekiz yüz seksen yurt ve bir milyon üç bin iki yüz elli dokuz yatak kapasitesine ulaştırdık. Bu tablo sadece sosyal bir sayısal bir başarı değildir. Aynı zamanda gençliğe verilen önemin, Türkiye'nin yükselen potansiyelinin ve güçlü geleneğimizin en somut göstergelerinden birisidir. yüzde beş yüz elli bir oranında dev kapasite artışıyla dünyanın en büyük öğrenci yurt ağını oluşturmuş olmanın gururunu yaşıyoruz. Bugün bu alanda Avrupa'yı geride bırakan bir Türkiye var. iki bin yirmi yedi iki bin yirmi beş yirmi altı eğitim öğretim döneminde bakanlığımıza başvuran öğrencilerimizin, bakanlığımıza başvuran öğrencilerimizin yüzde doksan yedisini yurtlarımıza başarıyla yerleştirdik. Bu oran hem planlama hem de kapasite yönetimi bakımından önemli bir başarıdır. Gençlerimizin sağlıklı ve dengeli beslenmeleri bizim için öncelikli bir meseledir. Bu kapsamda yemek hizmetlerimizi hijyen standartlarına uygun, besin değeri yüksek ve dengeli menüler eşliğinde üniversite gençlerimize sunuyoruz.
Her yaştan vatandaşın spora erişimini kolaylaştırmak, aktif yaşam kültürünü toplumun geneline yaymak ve güçlü bir spor ekosistemi oluşturmak için hedeflerini bir bir gerçekleştirdiklerini söyleyen Bak şöyle dedi.
Her yaştan spor vatandaşımızın spora erişimini kolaylaştırmak, aktif yaşam kültürü toplumun geneline yaymak ve güçlü bir eko, spor ekosistemi oluşturmak hedeflerimizi bir yıl, bir bir gerçekleştiriyoruz. Teşkilatımızın öncelikli mücadele alanlarından biri de yasa dışı bahistir. Bu kapsamda yasa dışı bahis sitelerine erişim engellenmesi, el koyma ve teknik izleme gibi yasal düzenlemelerle etkin bir denetim mekanizması oluşturmuştur.